Evet arkadaşlar, bugün denemeye başlıyoruz. D N A yayınlarının denemesini çözüyorum. yirmi soruluk. Başlayalım birinci soruyla. A ve B caddesinin kesiştikleri kavşakta bir tane lambamız var ve eşit aralıklarla lambalar dikilecek. En az aydınlatma istiyorum. Buradan en az ve eşit aralıklardan EBOB sorusu olduğunu keşfettik. Ne yapıyoruz? Bu iki yolun E B O B'unu alacağım fakat virgüllü. Virgülle uğraşmak istemiyorum. Bir tane virgülü kaydırdım. Şuraya altmış beş. Virgül olmadığı için buraya da kırk deyip devam ediyorum yoluma. kırk ile altmış beşin E B O B'unu alıyoruz. İkisi de beşe bölünüyor. Yani beş kere sekiz, beş kere on üç diyebilirim. Farkındaysanız burada ortak en büyük neymiş? beş diyorum. Yani beşlik aralıklarla lambalar dikilecek. O zaman şöyle yapıyoruz. kırkı beşe bölüyorum ki burada kaç tane lamba olduğuna bakayım. sekiz tane aralık var. sekiz tane aralıkta kaç tane lamba var? Şöyle düşünün. Bir tane aralığımız var. Gördüğünüz gibi iki tane direk dikilir. Yani aralığın bir fazlası oluyor her seferinde. sekiz artı birden şuraya, buraları siliyorum artık. Şu kısma dokuz tane lamba aydınlatma dikiliyor. Buraya da altmış beşi beşe böldüğümde gördüğünüz gibi o da kaç tane olacak? Ee, on üç aralık olacak. Ya bir fazlası da on dört tane direk olmuş olacak, aydınlatma daha doğrusu. Şimdi bakıyoruz. Ee, on dokuz, on, e, pardon, on dört artı dokuzdan yirmi üç lamba. Fakat bir tanesini ortak ikisinde de almış oldum. Hem dokuzda hem on dörtte bir tanesini çıkarıyorum. Burada toplam yirmi iki tane aydınlatma var. Fakat bana zaten ilkinin dikildiğini söylüyor. Geriye kalanlar ne kadardır diyor. O yüzden ilkini de çıkarıyorum. Cevabımız ne olacak? yirmi bir olmuş olacak. Şimdi buradayız. Ee, koşu tur sürelerini vermiş. Buna göre iki sporcu başlangıç noktasında yan yana gelmiş olur, daha erken gelmiş olur diyor. Şimdi e, ilk şıktan bakalım Aleyna ile Elif'e. Aleyna on beş dakikada bitiriyor. E, Elif de on altı dakikada bitiriyor. Bunların yan yana gelmesi için on beş ve on altının ortak bir katı olması lazım. Bu da nedir? Ekoktur. on beş ile on altının ekokunu alıyoruz. Ekok alırken yine e, şu şekilde yapacağım. E, zaten bunlar ardışık sayı. Ardışık sayılarda ne yapıyoruz? Ortak yoktur. Birbirlerinin çarpımıdır ekok. Çarptığımız zaman iki yüz kırk e, dakikada bunlar yan yana gelir. Aleyna ile Berrasu'ya bakalım. E, on beş dakika ile on iki dakika. Yani on beş ile on ikinin ekokunu alıyoruz. üç kere beş, üç kere dört şeklinde ayırdım. Görüyorum ortaklardan bir tane aldım. Bir tane beşim var, bir tane de dördüm var. Kaç oldu? beş kere dört yirmi, yirmi çarpı üçten altmış dakikada buluşurlar bunlar. Geldim Elif ile Berrasu'ya. on altı ile on ikinin ekokunu alıyoruz. Buna da yine dört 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 üç dedim ve bir tane ortak dördümü aldım. Diğer dördüm ve diğer üçüm. on altı çarpı üçten burada kırk sekiz dakika oldu. Ve son Aslı ile Berrasu. Aslı on sekiz, Berrasu on iki. on sekiz ile on iki. altı kere üç, altı kere iki. Ne diyorum? altı çarpı üç çarpı iki. O da on sekiz çarpı ikiden otuz altı dakika oluyor. Ve en az dakika gördüğünüz gibi Aslı ile Berrasu olmuş oluyor.
Evet, şimdi bu soruda çiftçi ve yaşı ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Çocuklarının yaşları toplamı benim yaşıma eşittir. Çiftçinin yaşı, evet, büyük oğlu var bir, oğlanın yaşı. Çocuklarının yaşına eşitmiş. Oraya geçelim. En büyük oğlumun yaşı kardeşlerinin yaşının toplamına eşittir. Kardeşlerinin yaşının toplamına ben x dediğimde e, kardeşlerinin toplamı oğlunun yaşıymış. Yine o da x oluyor. Yani çiftçinin yaşı da iki x olmuş oluyor. Şimdi biz burada şıklardan gidip verilen bilgilerle ulaşmaya çalışacağım. Çiftçi elli dört yaşında olsaydı elli dört, iki x eşittir elli dörtten x buradan ne çıkacaktı? yirmi yedi. Burada şunu diyor. En büyük oğlumun yaşının kendisi hariç çarpanlarının tamamı kardeşlerinin yaşına eşittir. yirmi yedinin çarpanları nedir? bir çarpı yirmi yedi vardır. Zaten yirmi yediyi alamıyorum. Kendisi hariç diyor çünkü. Bir de ne vardır? üç çarpı dokuz vardır. Başka da yoktur. Ee, ama kardeşleri altı çocuk vardı. altı çocuğu var. beş tane kardeşi olması gerekiyor. Burada çarpanları yeteri kadar değil. O yüzden elli dördü almıyorum. elli altıyı alsam iki x elli altı ise e, oğlunun yaşı yirmi sekiz olur. yirmi sekiz olduğunda bir bakalım oluyor mu kardeşlerinin yaşı. Çarpanları bir çarpı yirmi sekiz. Zaten kendini almıyorduk. iki çarpı on dört. dört kere yedi. Ve bakıyorum kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kardeşin yaşı oldu. Toplamları yirmi sekiz oluyor mu? iki, üç, on, ve yirmi sekiz gerçekten de oluyor. Yani kardeşlerinin yaşı ne? bir, iki, dört, yedi ve on dört. Bunların toplamı da gerçekten yirmi sekiz yapıyor. Cevabımız elli altı olacaktır. <clears throat> Aşağıdaki soruda kırk santim yataylar kırk kırk şeklinde gidiyor. Şurada doksan doksan diye gidiyor. Ve bunlar farkındaysanız bir yerde buluşuyorlar. Yani uzunluklar eşit. Yükseklikler. Yükseklikler eşit olduğu için bunların buluştuğu anlamına geliyor. Bu da ekok bulacağımız anlamına geliyor. Ekoku buluyorum. Sıfırları görmüyorum. dört ve dokuz aralarında asal. O zaman ikisini çarpıyorum. dört kere dokuz otuz altı ve bir tane sıfırımı ekledim. üç yüz altmış santim ekokları. Zaten bana dört metreden az diyor. Yani şu uzunluk. dört metre dediğimiz dört yüz santim. Bakıyorum üç yüz altmış gerçekten de dört yüzden az. O yüzden üç yüz altmış ile devam ediyorum. Uzunluk üç yüz altmış ise aşağıdakilerden hangisi ile bu işlem yapılabilir? Şimdi üç yüz altmışa bölünebilen sayılar lazım bize. üç yüz altmış bölü yetmiş olur mu? Hayır. üç yüz altmış bölü yüz tam çıkmaz. üç yüz altmış yüz yirmiye bölünür. Evet. üç yüz altmış kırk beşe tam bölünür. Evet. Cevabımız C. Yine aynı şekilde bir de seksene bölünmez ve e, sorumuzda C deyip bitiriyoruz.
Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde kare ve üçgenlerin içine şu kurallara göre pozitif tam sayılar yazılıyor. Her bir üçgen içinde yazılan sayı kendisine komşu olan iki kare sayının çarpımına eşittir. Tamam. Burada farkındaysanız yirmi dört için bu ikisinin, otuz altı için de bu ikisinin çarpımı olması lazım. Yani ikisinin de ortak şurada bir karesi var. Ortak dediğimiz ortak bölen lazım bana. yirmi dört ile otuz altının e, ortak böleni ne olabilir? iki olabilir. iki ile başlayalım. yirmi dört, iki kere on iki, yirmi dört, iki kere on sekiz, otuz altı. on iki ile on sekizin çarpımı bu üçgeni verecek. Zaten şıklarda yok. Geçtik. ikiden başka ne var? üç var. üç kere sekiz yirmi dört, üç kere on iki otuz altı, on iki çarpı sekiz kaç yaptı? doksan altı olabilir. dört olsaydı dört kere altı yirmi dört, dört kere dokuz otuz altı, altı kere dokuz elli dört olabilir. Ve
altı, dört kere altı yirmi dört, altı kere altı otuz altı, dört kere altı yirmi dört, şıklarda yok. on iki, iki kere on iki yirmi dört, üç kere on iki otuz altı, iki kere üç de altı ve altı da oldu. Cevabımız B yazılamaz olacaktı. Evet, şekildeki karede on iki ve sekiz verilmiş. Bunun tamamı bir kare ve, e, şu yeşil olan da bir kare. Bakıyoruz. Hmm, diyelim ki ben buraya A dersem, şuraya X dersem. Şu bir kareydi zaten. X, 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 X. Bura A, burada A. Farkındaysanız karenin bir kenarı X artı A oldu. Yani bura X ise burada ne olacak o zaman? X artı A olması lazım. Buradan şunu fark ediyorum. Alanı on iki olan dikdörtgenin de bir kenarı A. Alanı sekiz olan bir dikdörtgenin kenarı da A. Yani ortak bir sayı yazmam lazım on iki ile sekizin. Hemen iki ile başlıyorum. iki yazdım. O ikisinin de ortak böleni. iki kere dört sekiz. Tamam. iki kere şurası e, A olacaktı. Yani burada iki olacak doğal olarak. iki kere de altı on iki. Bakıyorum gerçekten de bu kenarda altı çıktı, bu kenarda altı çıktı ve bir kareyi elde ettim. Doğrudur. iki benim işimi gördü. Daha ilerletmiyorum. altı kere altıdan büyük alanı istiyor. otuz altı deyip bırakıyoruz. Yani buradaki mevzu aslında şurayla şuranın e, aynı olduğunu kavramak ve ortak e, bölenini bulmak. Küplerde asal sayıların buluştuğu yüzler bir köşede kesilir. Bakıyorum bir sayılara. birden altıya kadar asal sayılarım ne? iki var, üç var ve beş var. Bu üçünün ortak bir köşede kesişmesini istiyorum. E, iki, üç ve beş. Şimdi e, küp kapandığında iki ile üç karşı karşıya gelir zaten. Yani iki ile üçün kesişmesi gibi bir mevzu söz konusu değil. Yine aynı şekilde burada da iki ile üç farkındaysanız e, karşı karşıya gelir. Bunu da eledim. Şuraya bakıyorum. iki ile üç burada yan yana ortak bir köşede gerçekten kesişirler. Bu ikisi kapandığında. beş de zaten bunların üstüne kapak olacağı için iki, üç ve beş ortak bir e, köşede kesişiyor deyip bitiriyoruz. Ki burada da zaten üç ile iki karşılıklı kesişmez olmadı. iki üzeri eksi dörtmüş kenar uzunluklarından biri. Hangisinin çevre uzunluğu bir metredir diyor. Şimdi kenar çevresi dediğimiz için çevreye bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş burada.
beş burada on ve on dört tane iki üzeri eksi dört var. iki üzeri eksi dört neydi? bir bölü iki üzeri dörttü. Yani bu da bir bölü on altı demekti. Yani bir bölü on altı ile on dördü çarpıyoruz. Aslında bir olması için bana on altı tane kenar lazım. on altı çarpı bir bölü on altı bir etsin diye. Buna bakıyorum. Bu olmadı. on dört kenarlı çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kenarlı eledik. D'ye bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane kenarım var. Yani on altı çarpı iki üzeri eksi dört, bir bölü on altı dedik. ikinin dördüncü kuvveti, ters kuvvet, çevir, eksi kuvvet ve cevabımız D olmuş oldu.
Evet, dokuzuncu sorumuzda e, bir algoritma e, yazılıyor. Birinci adımda ekrana girilen sayının asal çarpanları ayrılır. Üslü ifade biçiminde yazılır. Asal otuz altı örneğine bakabiliriz. Asal çarpanlarına ayrıldı ve üslü biçimde yazıldı. Daha sonra yazdığı çarpımda her üslü ifadenin tabanla üssü toplanır. E, zaten iki ile ikiyi topladık dört, üç ile ikiyi topladık beş, dört kere beş yirmi sonucunu bulduk. Bizde de zaten e, iki yüz elli istiyor. iki yüz elli asal çarpanlarına ayıracağım. yirmi beş çarpı on şeklinde yazabilirim. yirmi beş beşin karesi. on beş çarpı iki diye ayırdım. Ve bir üsler toplandı. beş üzeri üç çarpı iki şeklinde ayırdık. Ne yapıyorduk sonra? Bunları çarpıyorduk. Pardon, topluyorduk. iki ile ikiyi topla mesela. beş ile üçü topladım sekiz. Bunun üstünde bir var. iki ile bir topladık üç. üç kere sekizden yirmi dört cevabını bulduk. onuncu sorudayız. Temmuz ayına dair bir takvimimiz var. Burada istediğim şey, üste bakmıyorum. Direkt yine sorunun kendisine bakıyorum. on sayısının asal çarpanları iki ve beştir. Evet, beş ve ikiyi topladı yedi. Yılın yani yedinci ayı Temmuz olduğu için on Temmuz e, asal toplam aydır diyoruz. Biz de bakalım şimdi altıyı vermiş bana, altı Mayıs'ı vermiş. altı Mayıs'ın asal çarpanları üç ve ikidir. üç ile ikinin toplamı beştir. beşinci ay gerçekten de Mayıs olduğu için bu <clears throat> asal toplam bir aydır. on altının asal çarpanları sadece ikidir.
ikinin dördüncü kuvveti çünkü. Ee, e, iki de Şubat gerçekten ikinci aydır. O yüzden bu da asal toplam aydır. yirmi bire bakıyoruz. yirmi bir üç kere yedi yirmi bir, yani asalları. yedi üçü topladım. onuncu ay Ekim midir? Evet, Ekim'dir. Ve son otuzdayım. otuzun asal çarpanları iki ve beştir. Bir de üç. Öyle değil mi? iki kere beş on, üç kere otuz. Bunları ne yapıyoruz? Topluyoruz. beş, iki daha yedi, yedi, üç daha on. onuncu ay Kasım mıdır? Hayır, Kasım değildir deyip bitiriyoruz.